Yaklaşık on gündür onu yetmiş metre, yaklaşık yetmiş metre derinlikteki bir kuyuya gönderilen kamerayla görmüştük. Ama bugün canlı kanlı yanımızda ve çok sağlıklı. Şu anda Fatih'teki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait hayvan hastanesinde ve bir muayeneden geçiyor. Yanımızda da veteriner hekim Büşra İnal var. Efendim, nasıl sağlık durumu?
Sağlık durumu gayet iyi. Genel durumu çok iyi gözüküyor. Su kaybı çok yok. E, kilosu da iyi. E, bugün gözetim altında tutacağız. Bir hemogram bakacağız kendisine. Kan değerlerini değerlendireceğiz. Sonrasında da itfaiyedeki arkadaşlara teslim edeceğiz çocuğumuzu.
Çok teşekkür ederiz. Peki nasıl kurtarıldı kuyu? Onu da çok kısa anlatalım. on üç gündür kuyunun içindeydi aslında. İsmini de buradan alıyor. O yaklaşık yetmiş metre derinliğindeki kuyuda yaşam mücadelesi verdi. O aşağıda yaşam mücadelesi verirken AFAD, itfaiye ekipleri, T T K'dan gelen madenciler, onlar da yukarıda onu kurtarmak için bir mücadele veriyorlardı. Yaklaşık on gün sürdü. Neler yapılmadı ki, akla gelebilecek her türlü fikir, çözüm denendi. Ama ne yazık ki bugüne dek başarılı olamamıştı. Ta ki dün akşam saatlerine kadar AFAD ve T T K ekiplerinin geliştirdiği bir aparat dün gündüz saatlerinden itibaren o kuyuya indirilmişti. Zaman zaman bazı denemeler oldu, çok yaklaşıldı ama bir türlü kurtarılamamıştı kuyu. Dün sabah beş buçuk altı sıralarında e, bu kez sonuç verdi o çözüm ve kuyu sapasağlam bir şekilde uyuduğu sırada boynuna geçirilen o halkayla yukarıya doğru çekildi. Siz de zaten görmüşsünüzdür eminim şu dakikaya kadar o anki sevinç görülmeye değer bir sevinçti. Biz de basın mensupları olarak onu yakından görebilmek için buraya geldik. Şimdi sağlık kontrolünde birkaç gün burada kalacak belki, bilmiyorum veteriner hekimimiz, evet belki bu akşam sadece ve ondan sonra da Beykoz İtfaiyesi onu sahiplendi. Yeni sahipleri onlar. Onlarla birlikte hayatını sürdürmeye devam edecek kuyu ve dileriz ki hep şu anda göründüğü gibi çok sağlıklı olacak diyerek sözü size bırakalım.
Ela.